Hayatımda Fenerbahçe'ye oynayan bir rakip, Fenerbahçe'ye karşı oynayan bir rakibin ilk yarıda bu kadar not aldığım bir maç hatırlamıyorum. Hemen kısaca paylaşayım. Göztepe kalecisine 15. dakika top geldi. Top da nasıl geldi biliyor musun? Bir uzun top. Defans Dzeko çıktı. Arkaya seken top eline geldi. 15. dakika gördük Göztepe kalecisini. Bu arada kalende Tijanic ile net bir pozisyon verdin. 25 golü yedin. Yohan'ın golü. Gol de Ümit'le konuşmuştuk. Hatırlayalım. İzleyicilerimiz de hatırlasın. Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye Kadıköy'de attığı, Osimhen indirdi, Mertens, Çağlar gecikti. Benzer, refakatçisin, kalabalığın içindesin orada ama seken topları bir türlü toparlayamamışsın ve kalenden ağdan alıyorsun. Benzer nitelikte goldü. Dakika 30, şöyle bir istatistik geçti yayıncı kuruluş. %70 Fenerbahçe topla oynamış. Göztepe kalecisini bir defa gördük.
<coughs> Zaten Fenerbahçe ilk yarıda sadece 45+6'da pozisyon buldu. O kadar.
En-Nesyri'nin pozisyonu.
Evet.
Ona gelene kadar Göztepe'nin fişi çekebilecek pozisyonlarını sayıyorum. Calma ile 35. dakika karşı karşıya kaçırdı. 37'de Tijanic pozisyona girdi. 45'te En-Nesyri'nin vurduğunu kaleci kurtardı ve içeri 1-0 gidiyorsun. İki oyuncu değişikliği. Şimdi kadro tercihini konuşacağız. Ümit de bir giriş yapsın.
Rica edeyim, evet.
Orası son derece önemli formasyon açısından.
Peki.
Ersin, iki tane ayrı yarı seyrettik aslında. İki tane farklı 45 dakika seyrettik.
Doğru.
İlk yarı Göztepe ev sahibi gibi oynayan bir Göztepe. Sanki evde oynuyormuş gibi bir Göztepe izledik. Çok iyi bir savunma ve ikinci topu tümünü kazanan bir Göztepe gördük. Fenerbahçe neredeyse ceza sahasına topla buluşması neredeyse sıfır. İlk yarı. Neredeyse sıfıra yakın yani. En son 43-44'te galiba bir ceza sahasında topla buluştu. Onun dışında hiçbir girişimde bulunmadı. Efektif anlamda hiçbir üretkenlik yapmadı. Mücadeleyi göremedik. Ama ne olduysa futbolda ne var biliyor musun Ersin? Soyunma odasından iyi çıkmak lazım. Biz teknik adamlar hep şunu söyler. İlk 5-10 dakika çok önemlidir.
Tabii bir gol bulursun.
Göztepe çıkamamış. Göztepe çıkamamış soyunma odasına. Çünkü en çok gol atılan süre 45 ile 55 arasındadır futbolda. Orada yakaladın Göztepe'yi, zaten 10 dakikada 3 golle fişini çektin. Ha, bireysel hata. İlk yarı Göztepe'nin savunması müthiş oynuyor. İkinci yarı iki tane bireysel hatayla golü buluyorsun. Sonra En-Nesyri'nin kafa vuruşu, sonra Oğuz'un muazzam bir golü. Bence kaleye vurdu bu ara, onu söyleyeyim. Hani bazıları diyor acaba orta.
Evet, birazdan vereceğiz. Golün hikayesini anlattı zaten Oğuz.
Anlattım ha. Ya belli zaten kaleye bakıyor çünkü.
Evet.
Bence direkt kaleye vurdu.
Evet.
Muazzam bir gol attı. Buradaki en önemli değişiklik Tadic'in çıkması ve Kostic'in oyuna girmesi. Arkadaşlar, dinamik takımlara karşı ve eforu ya da genç takımlara karşı Fenerbahçe bu kadroyla zorlanacağını zaten aylardır söylüyor insanlar. Tadic, Dzeko ağır gelir takımı. Karşına koşan takım var. Ha, kime karşı oynarsın? Daha ağır bir takıma Tadic, Dzeko oynayabilirsin ama koşan bir Göztepe'ye bu formasyonla oynayamazsın. Bu sefer ağır kaldı. Senin en çok orta kesen oyuncun Kostic.
İki tane de uzun kulem var.
Senin iki tane uzun oyuncun var. Zaten hepsine vurdular.
Hadi onlar vurmuyor, Çağlar geliyor vuruyor, o vurmuyor, Djiku geliyor vuruyor. Yani hep vuruyorsunuz topa. Sen en çok orta kesen oyuncu Yusuf'a tercih ettin. Tamam genç, yetenekli, inşallah ilerleyen zamanda Fenerbahçe'ye ya da Türk futboluna hizmet edecektir ama acele etme. Şimdi geçen hafta övdün diye hemen oynatmak da zorunda değilsin. Zamanla kazanman lazım bu oyuncuları. Bence en önemli hamlesi dörtlüye dönmesiydi. Zaten yani karar vermesi lazım artık Mourinho'nun. Ben üçlü oynayabiliyor muyum, oynayamıyor muyum?
Evet. Nereden nereye döndüğünü bir Deniz Hanım'dan rica
Aslında onu kale
Oynayabilir.
edersek.
arkasındaki arkadaşlara da bir sormak lazım. Yani Fenerbahçe'nin oyunu bence dörtlü oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Formasyonla ilgili bize mesajlarını izleyicilerimiz sosyal medyadan ve aynı zamanda şu anda kale arkası YouTube'da Süper Chat'ten de yazabilirler. Fenerbahçe ne tür bir...
Ersin üçlü oynayacağım maç da olur, dörtlü oynayacağım maç da olur.
Verirseniz Deniz Hanım rica ederim kadroyu ilk 11'i. İlk 11'i buydu.
Şimdi bu ben burada bir şey söylemek istiyorum.
İrfan Can. Buyurun.
Benim için önemli olan bir durum var. Ya şimdi senin elinde formasyonu son derece uygun ve son haftalarda iyi oynayan bir Kostić var sol kenarda. Ve orijin oyuncu. Samuel Osayi kenarda oturuyor. Oğuz'u kenar oynatmışsın.
Samuel zaten bir problem yaşıyor. Onu çözemedik daha.
Szymański'den sol kenar yaratmaya çalışıyorsun.
Lyon maçında iyiydi ama o bölüm iyiydi bence, o yüzden beni hiç şaşırtmadı. Hatta hafta içerisindeki yayında da ben dile getirmiştim. Murat Aşık ve Haluk Yürekli ile beraber yaptığımız yayında dedim ki muhtemeldir ki Yusuf Szymański ile beraber Göztepe maçına çıkabilir ve çıktı. Çünkü Lyon maçında orası bir parlamıştı.
Ersin parladı ama yani orijini olan oyuncularla oynaman lazım.
Değil tabii ki. Orijini değil.
Şimdi Szymański'nin ilk yarıda düştüğü durumu gördük. Ön tarafta yardım etmeyince birebirlerde eksik kaldı, zorlandı. İkinci yarıda oyuna katkısını da gördük. Ümit doğru söylüyor. Hareketsiz bir Tadiç, ısıran bir Göztepe, yakın temaslı oynayan bir Göztepe'ye. Szymański'yi içeri çektin. İlk yarıda şöyle bir 3 tane stoperi Amrabat'ı da soktular araya. 4 tane. Fred gidiyor kucağa, Tadiç kucakta, 2 santrafor kucakta, iki kenar zaten yok. Fenerbahçe kaleye nasıl gidecek? Ya bunu 10. dakika 15. dakika değişikliği yapmak lazım. Gidiyor oyun belli yani.
Bir de şuna ekleme yapabilirim.
Çok bekledi 45'e.
Amrabat ve Fred çok top kazanan oyuncular değil. Amrabat hani ikili mücadele 6 numara gibi oynuyor ama hani top çalan bir oyuncun yok senin. Yani o sadece oyun kurma anlamında kullanıyorsun. O yüzden orada eksik kalıyorsun bir kere. İkili mücadelelerde yani.
Ortada eksikti tabii.
Ya
Ortada eksik olduğu için çok rahat geldi Göztepe. Hızlı geçişleri de çok iyi yapan bir takım.
bak 1'den 2'ye geçemiyorsun, 2'den 3'e hiç gidemedin zaten. Yani Fred kayboldu kalabalığın arasında. Amrabat 3 stoperin arasına giriyor. Bence çağ dışı, böyle bir şey yok. İki kenarın hapsolmuş vaziyette. Tadiç kucakta. Kim üretecek? Nasıl gideceksin içeride? Yani nasıl çekeceksin atmosferi?
Ama ilk yarıdan yani handikap pozitif olarak söylenecek hiçbir şey yok tabii ki. Ama Bu maç gelecek maçlar adına bence Mourinho açısından da iyi bir referans oldu diyebiliriz. Yani buradan pozitif bir şeyleri çıkarmak da kıymetli. Nedir? Devre arasında yaptığı hamle, anında müdahalesiyle birlikte oyunun seyrini değiştirmesi, hatadan dönmesi.
Ersin başka şansı yok. 1-0 geridesin. <clears throat> Puan farkı 9. Puan farkı 9. Bir oyun, ilk yarıyı kaybetmişsin.
Oynanan futbol yok.
Oyunu alamamışsın hele. Stat gerilmiş. Bir şey yapman lazım. Yani %100 sadece oyuncu değişikliğiyle de çözemezsin bunu. Dörtlü doğru aldı En-Nesyri'yi ise verelim ikinci yarı formasyonumuzu rica edeyim. En-Nesyri'yi sağa attı.
Evet.
Kostic'i Saint-Maximin'le sol tarafı verdi ve ikisi de çok iyi oynadılar. Yani takım oradan bir hücuma gider oldu. En-Nesyri'yi de sağa desteklediler. Ümit doğru söylüyor. Benim iki tane kulem var içeride. Gözüm kapalı keserim ben o topu yani.
Aslında bu formasyonda da Kostic'te Oğuz da normalde kendi orijin olarak da bek değiller mesela.
Değiller.
Evet.
Evet ama burada şu avantajı oldu. En-Nesyri hücumu tazeleyen bir santrafor gibi Oğuz'un önünde. Öbür tarafta da Saint-Maximin bayağı zorladı orayı.
Zorladı. Bugün iyi günündeydi.
İyi
Hareket
Zaten
günündeydi.
getirdi.
sonradan girdiği her maçta iyi işler yapıyor. Yorgun defansa karşı zaten bu işleri beceriyor.
Doğru.
Kafadan oynadığı zaman problem yaşatıyor zaten. Yaşamıyor, yaratamıyor rakibe. Ama sonradan girdiği her oyunda etkili olabiliyor.
Tehdit oldu hep.
Bak ikinci yarının en iyi oyuncusu kim biliyor musun? Fenerbahçe formasyonu değiştirdikten sonra en iyi oyuncu. Sezon başından beri ilk defa söylüyorum adını. Szymański.
Bana göre de bugün sahanın en iyisiydi.
İnanılmaz iyi oynadı. Yani dönen topların hepsini topladı. İlk reaksiyonu verdi. Yani ön alan baskısında geri koşmadın. Çok doğru işler yaptı Szymański ikinci yarı. Doğal olarak takımın çehresi değişti. Şimdi Fenerbahçe risk altında ya. 6 puan geriden geliyorsun. Bugün çok önemli bir viraj döndü. Göztepe takımı dakika 70'ten sonra bu ligde herkesi zorlayabilecek bir takım. Çok dirençli bir takım. Öyle ya da böyle çok rahat tarif edilebilir bir oyunları var. Puan durumunda yerleri
Bir tek dışarıda sıkıntıları var.
sıkıntıları var.
İçeride 9 maçı
Deplasmanda
Evet, evet.
kazanmış bir takımdan bahsediyoruz.
galibiyet yok galiba. Bu sene
Evet.
Bir tek Beşiktaş'ı yendiler.
bir galibiyet vardı.
İlginçtir Göztepe açısından deplasmanda 6. yenilgisini aldı. 4 maçta öne geçti rakipleri karşısında. Yani not aldım hatta. Samsun, Eyüp, Gaziantep bugün Fenerbahçe deplasmanlarında öne geçti, kaybetti. Galatasaray deplasmanı 1-0 mağlup duruma düştü. Beraberliği sağladı, o maçı da kaybetti. Bir tek Başakşehir nakavt etti Göztepe'yi deplasmanda.
Bravo Ersin. Bir takım 10 dakika içinde 3 tane gol yiyorsa soyunma odasından çıktığında bunu işareti tek bir yere gider. Yani bu takım yeni <clears throat> oluşturulmuş bir takım, iyi işler yapıyorlar, dirençliler ama bir deneyim eksikliği var.
Tecrübesizliği var.
Bir deneyim eksikliği var demek. Ya şimdi yedin En-Nesyri'den golü, defans hata yaptı, sekti, En-Nesyri'nin önüne düştü. İyi bitirici vuruş değil mi?
Sağ ayakla golcü.
Tabii.
Müthiş vuruş.
İyi bitirici vuruş.
Bir de orada top takip,
Kolay iş değil yani.
Evet.
bir de top takibi de önemli burada.
Önemli.
Çünkü iki kez sekiyor top.
Yani gitti geldi.
Evet.
İyi bitirici vuruş. Bak şu.
Takipçilik önemli orada yani.
Yedin golü diyelim ki. Ya bir durabilirsin yani, maç 1-1 oldu. Mağlup duruma da düşmedin. Orada kırıldılar hemen. Peşine bir korner, En-NESYRİ askıda kafayı çatala bıraktı. Ondan sonra koptu. Ha, yine bir <clears throat> direnç gördük mü Göztepe'den? Oyunun sonunda gördük. Özellikle 3-2'yi yakaladıktan sonra bir zorladılar oyunu.
Tedirgin oldu Fenerbahçe
Ben
Oldu.
taraftarı.
bir şey söyleyeyim. Ben öyle bir şey hissetmedim. Yani Göztepe sanki üçüncü bulacak gibi hissetmedim.
Ben de hissetmedim. Yani Fenerbahçe oradan geri, yani bir basiretsizlik yaşayacak, daha önce yaşadığı şeyler olacak gibi bir şey hissetmedim. Ama
Daha akıllıca davrandılar yalnız.
evet, oyuncu değişikliklerinde
Vaktin tükenmesi açısından hem oyuncu değişiklikleri hem aynı zamanda topu attıkları yer, topu
bravo.
Yani ama
öldürme, oyunu öldürme.
Tabii.
tamam da yani Mourinho bunlara kızmıyor muydu?
Yani mesela Mourinho... Ha?
Şimdi
Hayır, Mourinho buna şöyle kendi takımına kızıyordu.
İrfan Eğribayat topu alıp kendini yere bıraktı falan filan yani.
Ya onu da yapmasın mesela ya. Bir kaleci onu
Ya büyük takımın kalecisi olmaz ya.
Ama kendine kızıyordu, takıma kızıyordu Mourinho.
yapmasın ya.
Tamam.
Yani yeri geldiğinde maçı öldürmek gerekir diye.
Tamam da yani.
Tamam, bunlar var. Bunlar var.
Var, bunu dünyadaki herkes yapıyor.
Bunlar var. Yani özellikle oyunun son anları var.
Ümit, herkes yapıyor yani.
Ama İrfan Can Eğribayat'ın yaptığını ben bir abisi olarak çok hoş karşılamıyorum mesela. O görüntü.
Ya herkes yapıyor ya. Bunu
Ya o görüntü.
Ya tamam bu çok ama çok rahat pozisyon.
yapmayan kimse yok ya.
Hani gelirsin havadan
Ya
Evet, o başka bir şey.
bırakırsın kendini.
Evet.
herkes yapıyor. Bunu dünyanın en ünlü kalecileri de yapıyor. Yani Casillas da yapıyor, Courtois da yapıyor, Donnarumma da yapıyor, Muslera da yapıyor.
Yapıyor, yapıyor. Yapıyor, tamam yapıyor. Ya
Herkes yapıyor abi yani.
onlar da yaptığında hoşumuza gitmiyor, onu sorayım.
Yani İrfan'ın yaptığı göze batmasın. Herkes yapıyor yani.
Ya İrfan Can'ın yaptığına bir şey demiyoruz. Muslera da yapsa, Casillas da yapsa gözümüze hoş gelen bir hareket değil bu.
Ya değil, göze hoş gelmeyebilir ama herkes yapıyor yani.
Mustafa Hoca deliriyordu bunlara mesela, tamam mı? Benim de gözüme hoş gelmiyor. Yani olur bir pozisyon gelir, çarpışırsın, düşersin, o başka bir şey. Ama bu rahat pozisyonda şurası önemli. Dakika 45'i gösterdiğinde maç 1-0 Fenerbahçe soyunma odasına giderken, maçı bitirdi hakem, soyunma odasına giderken muhtemelen Galatasaraylılar kendi aralarındaki WhatsApp gruplarında oyuna dair, buradan dönmeyeceğine dair ifadeler kullanmışlardır. Büyük takım refleksi burada devreye giriyor. Birçok defa gördük Galatasaray'dan. Gelir içi soyunma odasından başka bir takım hüviyetiyle sahaya çıkar.
Var mıydı öyle bir hissiyatınız?
Ya bir şey söyleyeyim şimdi.
Mesaj geldi mi?
Yok ben hiçbir grupta yokum da.
<laughs> Yok ya yani siz yazdınız mı kimseye ya da size mesaj geldi mi?
Yok.
Ersin, bu çok normal ya.
Herhalde bugün o...
O oyunu herkes yapabilir bunu yani.
No. Bak bir şey söyleyeyim. Televizyonda birisi geldi mesela, açtı. Aa, Fenerbahçe Göztepe maçı, ne takımı biliyor ne sıralamayı biliyor.
Arkadaşa sorsan desen ki bu takımlardan hangisi şampiyonluğu oynuyor? Herhalde bu sarılı kırmızılı takım şampiyonluğu oynuyor falan diye düşünür.
Öyle söyledim. Ev sahibi takım gibi Göztepe
Göztepe. Doğru mu? Ha.
Doğru.
ev sahibi takım gibi oynadı.
Ya bir tek tribünler sarı lacivert oynayan herhalde ev sahibi takımın bir iddiası var, bir şeyler yapmaya çalışıyor da şampiyonluğa oynayan ligin lideri ikincisi falan Göztepe diye düşünür.
Doğru.
Ersin biz Galatasaray maç bak Göztepe aslında sen çok önemli bir istatistik verdin deplasman maçlarla ilgili.
Ama ikinci yarıdaki 10 dakika kasırgada Fenerbahçe'nin gerçek kimliği ortaya çıktı yani.
Bak bizim maçlar Göztepe Galatasaray maçında biliyorsun gol beklentisi neredeyse 4'tü Galatasaray'ın. Yani çok fazla pozisyon veriyor Göztepe demek ki dolayısıyla galibiyet.
Tabii.
Bireysel hatalarla işte ilk pozisyon bireysel hata, iki tane hatta üst üste bireysel hata. En-NESYRİ gol vuruşu, ikincisi duran top. Ki bu sene belli ki duran toplar bu şampiyonluk yolunda bayağı etkili olacak gibi gözüküyor.
Herkes etkili kullanıyor artık.
Evet.
Yani
Evet.
Belli ki
ona çok
En-Nesyri faktörüyle Fenerbahçe'de o anlamda
çalışılıyor yani. Ersin, Mourinho için bir cetvel olabilir mi? Bir ışık olabilir mi dedin ya ikinci yarıki oyun.
referans olur mu diye, evet.
Referans olur mu? Şunu ekleyeyim ben. Mourinho'ya nacizane buradan iletmiş olalım. Ben o takımda oynadım. O stat atmosferini biliyorum. Orası yanması lazım Fenerbahçe'nin akabilmesi için. Yani başka türlü olmaz. Tedbirle olmaz. Fener'in geninde yok tedbir.
Bugün bence yalnız tedbiri düşünmedi Mourinho. Bence rakip onun elini kolunu bağladı diye düşünüyorum.
Ama çıkamadın ilk yarı Ersin.
İşte yani bu bir tedbir amaçlı
ama bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ama
Ama bir şey söyleyeceğim.
mıydı?
kadro tercihin de yanlıştı
Ha?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
ilk yarı bence.
Ama çift santraforla çıkıyorsun.
Sen bak ben bu sefer
Önemli değil.
Arkasında Tadic var.
burada Mourinho'yu ben eleştiririm. Bir dakika, sen fotoğraf koyuyorsun her hafta içi. İşte analiz yaparken. Her hafta bir fotoğraf görüyoruz. İşte yılbaşında bile analiz fotoğrafı koydun. Ama sen ilk yarı Göztepe'yi hiç analiz edememişsin. Göztepe sezon başından beri bu oyunu oynuyor. Hiç oyunu değiştirmedi ki Göztepe.
Aslında hocanın yardımcısı maç öncesinde Göztepe'yi anlattı. Sahanın her yerinde agresif pres yapan, sürekli olarak rakibe yapışan, yani Göztepe'den başka bir şey görmedi Fenerbahçe.
Tamam, doğru.
Göztepe'nin reaksiyonuna karşılık veremedi Fenerbahçe. Yani bence sıkıntı oydu. Ama bu tedbirden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum ben.
Ersin bak, 3 stoper, 2 tane orijin olmayan kenar oyuncusuyla oynuyorsun. Szymański solda, Oğuz sağda. Fred, Amrabat, gidemezsin kaleye.
Bence tek niye yanılttı biliyor musunuz Mourinho'yu?
Lyon maçında da gidemedin kaleye.
Şöyle, Lyon maçının 20 dakikası Fenerbahçe çok iyiydi. 15-20 dakikası. İki tane oyuncu eğer değiştirip bu formasyonla aynı şekilde sahaya çıkıyorsa bence Mourinho Lyon maçındaki 15-20 dakikanın iyi başlangıcını buraya yansıtabileceğini düşündü bu formasyonun ve oyuncu kadrosunun.
Tamam, ben de şunu söylüyorum.
Ben öyle düşünüyorum yani.
Ya anladım.
Çünkü orada 15-20 dakika iyi oynadı Fenerbahçe ama sonrasında sıkıntılıydı.
Ben de şöyle söylüyorum. Yanıltmasın. Bu üçlü defans önlerinde Fred, Amrabat, sağda Oğuz, solda Szymański ile kaleye gidemez. Bir de rakip Göztepe ise Tadic'i iki tane santrafor arkası oynatırsan, hareketsiz Tadic'i, Birden 2'ye, 2'den 3'e geçişin imkansız olur. Çok basit, senin hareketli oyuncuya ihtiyacın vardı. En-NESYRİ sağ tarafa attığında hareketlilik getirdi. Solda Maximin hareketlilik getirdi. Kostić geldi bindirdi. Oğuz geldi bindirdi. İşi çözdün 10 dakikada. Şunu söylemeye çalışıyorum. Fenerbahçe'nin geninde coşku vardır. Fenerbahçe taraftarı da bunu ister. Stat da o atmosferle yanar. O 10 dakikalık coşku sana yetti.